Evet arkadaşlar, şimdi 196'ya geçtik. 196'da ondan önce tabi bakalım yani herhangi bir şey var mı? Arızamız yok. Direkt do majör zaten. Arıza almamış. İki farklı şekilde çalınışı var. Bir 4 bağ yapıyor, bir 8 bağ yapıyor. Bunlar tabi alıştırmaları. Biz direkt ne yapalım? Gördüğümüz üzere nasıl şeyse o şekilde çalalım. Detaşe çalıyor arkadaşlar. Detaşe birazcık göstermişimdir. Hafif böyle bir yaygın bir şekilde çalım oluyor. Mesela şu ilk baştakinden örnek verecek olursak oradan bir göstereyim size. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Sonuna kadar zaten smile yazdığı şeyde bu aynı şekilde devam ediyor. Yani hepsinin altına koymamış. Ama bu şekilde çalmaya devam et demek istiyor. Baştan sona size 196'yı çalıyorum.
Sus ve diye bitiyor arkadaşlar. Evet, 197'ye geçtik. 197'de tabii karşımıza çıkan farklı bir şey var. O da 6-8'lik. Buna çok çok dikkat edelim. Çünkü 3-4'ün farklı versiyon oluyor. Hem ondan dolayı hem de si bemol ve mi bemol var. Arızalarından dolayı da arkadaşlar sol minör oluyor. Aralarda çok değişiyor. Altere sesleri çok var. Natürel bazen işte diyez oluyor. Onun dışında direkt gördüğüm bir şey var. Alttan ikinci dizek kaçıncı ölçü oluyor bu mesela? İkinci ölçüsünde var. Mesela ilk ondan bahsedeyim size. Mesela fa diyez yapıyor. La yapıyor. Ve do var. Şimdi do bu si diye arkadaşlar. Si do arası yarım olduğu için çok az dördüncü parmağımızı ileri atıyoruz. Bu şekilde bir aralık oluyor. Yani normalde bu bildiğimiz aralıkta zaten işte la'dan sonra ne geliyordu? Si. Do yakın olduğu için ona da 4 yazmış. Hani herhangi bir pozisyona falan gerek yok. Oraya ben size ufacık bir hemen göstereyim zaten. Bu si. Do. Çok az ileride olacak. Aynı şeyi o dizekte 2, 4, 5. ölçüde de yapmış. Sol telinde yapmış bu sefer. Bu biraz daha <clears throat> şey olacak. Şeye dikkat edelim.
Burada mi bemol olduğu için ben mi natural yaptım. Pardon. Mi bemol olacak arkadaşlar orası. Yani çok az. O da aynı şey gibi direkt yarım ses oynadığı için arasında bu Re ve mi bemol oluyor. Burada ufacık bir oynama var. Evet, şimdi 197'de yukarıdaki bir alıştırmaları var. 4 farklı şekilde çalınışları var. Bunları tek tek birinci ya da iki ölçüyü çalarak da gösterebilirim. Önce ne yapmış? 3-3 bağlamış. Bu şekilde. Sonra ne yapmış ikincisinde? Hepsini tek tek staccato'lu yapmış. 3'te ne yapıyor? Bu sefer komple üst yarım yay demiş ama üst yarım yayda bunu çekerek demiş başlamış ama üst yarım yayda şöyle göstermiş. Üst yarım yayda çekerek ve iterek bağlı olacak şekilde. İkincisinde staccato'lu bağlı yapıyor yalnız. Şöyle göstereyim onu da. Bu şekilde oluyor yani. Dördüncüsü bunun da tam tersi. Alt yarım yayda çekerek başlıyor yine. Normal çekip bu sefer staccato'lu itiyor. Bu şekilde etüdü komple çalıştıktan sonra 197'yi gördüğünüz şeklinde çalabilirsiniz. Ve sonda da tabii ki de puan dork var. O da istediğiniz kadar uzatıyorsunuz. Bu demek oluyor. Evet, şimdi 197'den alıyorum.
Puan da orada bitiyor. Zaten süresi yok.